Sizlerle birlikte e, Cuphead'e oynuyoruz. Cuphead. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten her zamanki kaldığımız yer burası. Biz o kadar izliyorsunuz yani. Biz anlarız.
A great slam and then some. It's on.
Onu ben bugün öldüreceğim bak. Ben sana söylüyorum bak. Aa, vuracak, vuracak, vuracak. E, dört canlıyım. Şanslı. Şanslıyım. Allah. Burada bu birazcık sinirlendiriyor beni. Aduket çektik. Eğer sesim garipse hastayım bugün. Ay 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 ay. Öleceğim, öleceğim. Ah, ah, ah. Ölecektim. Adam Joker'e dönüştü. Yapıyor. Bak. Al şunu. Hadi be. Ölmedi. Ha.
This match will get red hot. Here goes.
Gel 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 şimdi gel şimdi gel şimdi gel. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Az kalsın ölecektim. Az kalsın. Sonra. Birazcık hızlı geçeceğiz bu ikinci formuna. Şimdi böyle bir his var. Dakika bir, gol bir diyecekken. Hop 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 hop. Bu kadar basit. Allah, ben oraya nasıl değdim ya? Ertuğrul'la birlikte oynamayı düşünüyoruz bu Cuphead'i. Birlikte de oynarız. Arkadaşlarla birlikte oynarız.
Bu arada bir şey, en az bak yedi like atın. Başka bir şey istemiyorum. yedi, sadece yedi like istiyorum. Sadece. yedi like yeter. Hadi sık. Kadar basit. Hoppa. Hadi bu ölür mü? Ölür mü? Öl, ölür, ölür, ölür. Ben bunu değiştirsem mi ya? İki yap. Tamam.
Here's a real high-class bout. Now go!
Hop kaçtım. Haberiniz olsun. Şey, e, videolar gel geliyor ama birazcık zorlanıyoruz vallahi. O kadar emek veriyoruz yani, bir abone veya like olabilirsin, like atabilirsiniz değil mi? <laughs> Yani değil mi? <laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bir yorul, bir yorul. Abi sen kaç enerjisin? Yüzde yüz enerji. Allah Allah. Allah Allah Allah. Üç canlı. Hadi geç geç. Yes. Allah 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 Allah. Ha. Ha. Gel bir ve bir hadi. Sık. Böyle adamı ezerler. Lolu. Lolu. Lolu ne? Öl, öl artık. Öl lütfen, öl lütfen. Oh be. E, öldüğü yok. Bom. Ama artık bombam var. Şimdi sana bomba atarım.
Allah. <laughs> Tek Cuphead videoları değil, Minecraft, Fortnite, e, Sta- yakında Stumble Guys de gelir. Hatta troll yaparız bazı insanlara. Böyle bir tane yumruk diye bir şey var, böyle adamları dövebildiğin, onları lava atabiliyorsun. Eritebiliyorsun. Onu alırım. Onu alacağım. Alırım. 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 Wow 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 wow. Allah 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 Allah. Wow. Allah. Ballerina cappuccina. Hadi üç canlıyım bak. üç canlıyım. Umarım ölmem. Hadi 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 sıkıyorsa. Yiyorsa sık. Öleceğim. <laughs> Korkuyorum, korkuyorum. Öleceğim deyip korkuyorum, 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 korkuyorum. Allah Allah ya.
Good day for
Allah. Ya gel lan. Kaş, sen kaşındın, sen kaşındın, sen kaşındın kuş. Cik cik bak, cik cik adam ol, adam ol cik cik. Cik. Sen büyüdün de horoz mu öldün? Şeye benziyor bu. Hani bir tane şey vardı ya. Neydi ya? Ağaç kakan bulut değil mi? Ona benziyor. Ağaç kakan. Allah. <laughs> Öleceğim, öleceğim.
Öleceğim, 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 öleceğim. Aa, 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 yasan ya, yazan ya. Al. Canım altı canım. Aa, ben öldüm ya. Öldüm ben. Hop. Bak öldüm. Aa, ne? Ha, bunu da ölürüm ama. Burada illa birisinin bir canı gidiyor yani. O kadar zor.
This match will get red hot.
Sergeneceğim.
It's on.
Sergeneceğim. Ölürsem bu oyun hiledir. Allah. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Öldüm. Ay, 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 ay. Yani bence... Acaba beni alır mı? Abi. Ben onu yenmiştim değil mi? Ejderhanı?
I'm Mister King Dice. I'm the gamest in the land. I
Ben niye yenmedim ki? Yok, bunu yendim. Yani yenebileceğim her şeyi yendim ben. Yoksa yenemedim mi? Palyaçoya bakayım. Yo, bunu da yendim. Acaba onu yenmeden olmuyor mu? Diyeceğim. Bekle, gitti mi? Gitti mi o? Harbiden de gitmiş ya.
A brawl is surely brewing.
Now go!
Bak yeter. Ama bak dalacağım. Koştum, koştum. Evcil köpek koşu bedava. Öldü sandım. Ben bunu yenemeyeceğim ya. Şöyle bir deneyeyim. Allah'ım hakkım kalmadı.
Now go!
Başladım ben bir. I am Steve. Wow, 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 wow. Eğlenemezsem vallahi videoyu kapatırım. Acım, acım, acım.
A great slam and then some.